Merhabalar arkadaşlar. Derya'nın Mutfağı kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya melemen yapmak istedim. Canımız melemen istedi. Buyurun beraber yapalım. Ben tavama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Şimdi biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi domateslerimi ikiye böleceğim. Rendeleyeceğim için soymuyorum daha. Biberleri biraz kızarsın, ben öyle seviyorum. Evet, şimdi rendelediğim domateslerimi ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştırayım. Evet, şimdi biraz domatesler suyunu çeksin, yumurtasını dökeceğim. Ben içine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Yumurtama da biraz tuz ekliyorum. Evet, şimdi 3 yumurtamı çırpıyorum. İçine biraz pul biber. İçine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Şimdi yumurtasını gezdireyim. Evet, bir tarafına da kaşar ilave ediyorum. Kaşarımız erisin üstünde bir tarafına. Şimdi üzerine pul biberini ekliyorum. Biraz ekranda rengi açık duruyor ama melemenin görüntüsü gayet şu anda güzel. Evet arkadaşlar, bizim kahvaltı için melemenimiz hazır. Bize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.